Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün patlıcan salatası yapacağız. Yoğurtlu. İlk etapta közlüyorum. Ocakta közlüyorum. Közmatikte. Şöyle iki tanesini közledim. 4 tane patlıcanım vardı. Şöyle çevire çevire közleyeceğim. Fırında da isterseniz yapabilirsiniz. Ben bugün böyle közleyerek yapacağım. Ocakta. Patlıcanlar közlendi. Hazır. Burada 1,5-2 bardağa yakın yoğurdum var. 2 diş sarımsağım var. Şimdi o hazır beklesin. Şöyle kaşıkla çektirip, çok sıcak, kaşıkla alalım. İyice içini boşaltalım. Üçüncü patlıcanımızı da açalım. Patlıcanların içi de bembeyaz. Çok güzel olmuş. Şunları şöyle şöyle küçültelim.
Yine yine. Küçük tabak.
Tamam. Şimdi bunu yoğurdumuzun içine alalım. Kabuklarından hafif kaçmış, onları iyice yoğurdumuza yedirelim bunu. Bir karıştıralım.
Bir çay kaşığı kadar da tuz attım ben. Siz damak zevkinize göre tuzu azaltıp veya çoğaltabilirsiniz. Şimdi bunu şöyle servis tabağına dökeyim.
Ya falan.
1,5 çorba kaşığı zeytinyağının içinde 1 çay kaşığı nane, 1 kaşık kırmızı biber, toz biber erittim. Şöyle üstüne gezdiriyorum.
Hepsini.
Herkese afiyet olsun.